Merhaba Başak Burcu ve özellikle de yükselen Burcu Başak olanlar, Temmuz iki bin yirmi bir yılının gökyüzü enerjilerini ve ebced değeri hesaplamalarını anlatmak için bu videoyu çekiyorum arkadaşlar. YouTube kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın ve danışmanlıklarım hakkında bilgi almak için Instagram adresimi buraya bırakıyorum. Buradan benimle iletişime geçebilirsiniz. Geliyoruz Temmuz ayına. on Temmuz'da Yengeç Burcu'nun on sekiz derecesinde bir yeni ayla bu aya başlıyoruz. Sizin on birinci ev konularınızla ilgili. Sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, kariyerden gelen gelirleriniz, beklentileriniz ve umutlarınızı ifade eden bir evde gerçekleşecek ve Punarvasu Nakşatrası'nda. Punarvasu'nun doğası tekrardan ışımak, parlamaktır. Beklenti ve umutlarınıza, o isteklerinize ulaşmak yolunda uzun soluklu böyle bir sönümlenme olduysa tekrardan parlayacak, tekrardan umutların yeşereceği bir döngüyü gösteriyor. Özellikle böyle sosyal çevrenizi genişletmek, umduklarınıza ve istediklerinize ulaşmak adına iyi mevkideki insanların desteğini görmek, böyle birilerinin referanslarını bulmak ya da o beklenti ve umut ve isteklerinize ulaşmak konusunda olumlu kabul edilen bir yenilik mevcut. Bu biraz toparlama döngüsü, bireyin umutlarına ve isteklerine ulaşmak yolunda kariyerden gelen gelirler konusunda avantajlı ve olumlu kabul edilir. Tekrardan ışımak olduğu için o yüzden geçmişte bir kaybedilmiş bir durum tekrardan vaat edilme ihtimalini de gösteriyor aynı oranda. Arkadaşlarınızdan herhangi biriyle böyle geçmişte bir gönül kırgınlığı, bir durum oldu ve gö- e, ilişkinizi kopardıysanız bu döngüde bu toparlanma ya da tekrardan iletişime geçme, tekrardan gönül bağını kurmak konusunda da Punarvasu'nun doğası biraz böyledir. Geçmişle ilgili bir problemi tamir eder aslında. E, o yüzden arkadaşlıklar, kulüpler, dernekler, kalabalık mekanlar, sosyal çevreniz, yeni umutlar, yeni istekler, yeni yeşeren tohumlar anlamında bir etkiyi oluşturuyor. on Temmuz ve sonrasındaki süreçte on sekiz derecede gerçekleşeceği için böyle on sekiz derece yakın bir gezegeniniz var ise ve hangi evleri yönetiyor ise o konular da bu yeniliğe dahil olacaktır. Yeniliğin doğasına özellikle böyle iş hayatıyla ilgili bir ev mi, kariyer başlığı altında bir ev mi, çocuklarla ilgili bir ev mi, aşk hayatıyla ilgili bir ev mi, yöneticisi buraya bağlanıyor ise, yani gezegeni burada konumlanmış ise o konular da bu yeniliğin doğasını etkileyecektir. Örneğin bir aşk evi olan beşinci evin yöneticisi burada ise umduğunuz, beklediğiniz, istediğiniz bir yeni gönül ilişkisine başlama eğiliminizi de gösterir. Kısacası on sekiz derecedeki gezegeninize çok dikkat etmenizi öneririm. on bir Temmuz'da Merkür de Yengeç Burcu'na, bu yeniliğin olduğu eve gelecek ve yeniliğin doğasını biraz duygusal ve mantıksal İkilemde kalarak biraz etkileyecek açıkçası. Merkür Yengeç'te düşük çalışır, doğasına biraz zıt diyebileceğim. Yani mantık doğasındaki bir gezegen duygusal bir burçta duygusal kararlarla mantıksal kararlar arasında o dengeyi kuramamak anlamına geliyor. O yüzden böyle on Temmuz civarı günlerde bu yeniliği yaparken arkadaş çevreniz vesaire ya da hangi gündemle meşguliyetiniz var ise o bahsetmiş olduğum konularla ilgili. Bu yenilikte biraz duygusal konular bir köşede kalsa size çok daha fayda sağlayacak. Yani daha çok mantıksal ilerlemeniz gereken. Merkür'ün o zihin dünyasının kargaşa e, oluşturacak o duygusal eğilimlerden kaynaklı hata yapma payını artırır. Merkür der ki mantıklı hareket et, neyse beklenen onu yap, o şekilde yap o yeniliği. Yengeç'te işte o duygusal bir yanımız hep ağır basar ve bundan kaynaklı hata yapma payını gösteriyor. O nedenle bu yenilikte biraz akıllıca olmak size çok daha fayda sağlayacaktır. Sonrasında yirmi bir Temmuz'da Venüs de Başak Burcu'na sizin birinci evinize gelecek. Toplumdaki intibanız, sosyal çevreniz, arkadaşlıklarınız, insanların görebildiği formudur, toplumdaki intibamızdır. Burada çok hoş bir güzellik oluşturacak. Beden görüntünüz, fiziksel görüntünüz özellikle daha güzel olması adına daha böyle keyifvari işler, işte alışveriştir, estetiktir, bunlarla ilgili eğilimleri artıracak bir süreci de gösteriyor açıkçası. Ve sonrasında yirmi dokuz Temmuz'da Mars da buraya gelecek. Bu beden görüntümüzü ifade eden bir eve. Hem Venüs hem Mars bu biraz estetikvari operasyonları tetikleyecek bir gösterge. Beden görüntümüz fiziksel anlamda daha güzel olmak adına böyle biraz kanamalı, Mars kanamalı hastalıklar, o yüzden cerrahi operasyonlarla ilişkilidir. Venüs de güzelliktir. Beden görüntümüzle ilgili böyle bir operasyona girme eğilimimizi gösteriyor açıkçası. yirmi dört Temmuz'da Kova burcunun bir derecesinde bir dolunay, bir kapanış gerçekleşecek Uttara Ashadha takım yıldızında. Sizin altıncı ev iş hayatı ile ilgili gündemleriniz, iş arkadaşlıklarınız, iş ortamınızdaki sizin sorumluluklarınız ve yükümlülükleriniz konusunda artık bir döngüyü kapatıyorsunuz, tamamlıyorsunuz. O konuyla ilgili gündemler artık halloluyor. Özellikle böyle iş yükümlülükleriniz konusunda bir ev olduğu için size düşen iş payıdır aslında. Ve iş hayatı meşguliyeti olan bireyler için ilk olarak değineceğim. Çünkü böyle her birey için farklı farklı döngüleri tetikliyor. Burada iş hayatı ile ilgili bir döngü, bir sorumluluk, artık bir görev tamamlanıyor. Bir terfi süreci olma ihtimalini de gösteriyor bu. Ama burada Kova'daki dolunay bir derecede gerçekleştiği için çok erken derecelerde hangi evinize tekabül ediyor ise o konularla ilgili bir kapanış olacaktır. İş hayatı, iş başlığı, iş yükümlülükleri, iş arkadaşlarınız ve iş ortamınızla ilgili Uttara Ashadha takım yıldızında, yani profesyonel olmayı gerektiren, sizden beklenen neyse onu yapmanızı gerektiren bir doğada bir kapanışınız mevcut yirmi dört Temmuz ve civarı günlerde.
Eğer iş hayatıyla hiçbir gündeminiz yok ise, sağlıkla ilgili, beden sağlığınızla ilgili özellikle bir uzun zamandır böyle bir zorlu bir süreçten geçti iseniz, ki Satürn de buradan zaten bir önünde ve bir gerisinde bu dolunayın iki zorlu gezegen var. O yüzden uzun süre zorluklarla ilgili bir durumunuz, sağlık komplikasyonları başlığı altında bir durumunuz oldu ise artık tedaviyle kapatıyorum, tamamlıyorum. Ama bu biraz böyle sancılı, yani muhtemel ki böyle direkt yüzde yüz umduğunuz sonuca varma eğiliminiz yok. Biraz tekerrürleri olan, biraz içerisinde zorluklar barındıran, küçük aksaklıklarla uğraşmanız gereken bir kapanış, bir dolunay sağlık başlığı altında. Burada işte dediğim gibi Satürn, Jüpiter, Plüton böyle geri harekette, bunların doğasını etkiliyor. E, sağlıkla ilgili e, bu yapılan yenilik, bu yapılan e, sağlık başlığı altında bu yapılan kapanış, tamamlanma, artık gündeminizden düşürdüğünüz konu biraz tekerrüre müsait bir konu olma ihtimalini de gösteriyor. Çünkü geri harekette fazlaca gezegen yoğunluğu olduğu için. yirmi yedi Temmuz'da Merkür Aslan Burcu'na geçecek. Karar almak, kararları yürürlüğe koymak, evrak belge işleriyle ilgili gündemler yirmi yedi Temmuz ve sonrasında kalsa çok daha verimli olacak. Çünkü Merkür Yengeç'te biraz debilite, biraz negatif diyebileceğim düşük bir pozisyon oluşturuyor. Duygusal ve mantıksal kararlardaki dengeyi sağlayamamak adına yoğun bir etki dönemi artık kapanıyor yirmi yedi Temmuz ve sonrasındaki süreçte. Merkür Aslan'a geldiğinde karar vermek, harekete geçmek ve o aldığımız kararlar konusunda çok daha böyle mantıklı, e, muhtemel döngüde daha akıllıca olması muhtemel e, kararlar almak adına iyicil bir etki oluşturuyor. Daha böyle ayakları yere sağlam basan bir etki oluşturuyor açıkçası bu süreçte. yirmi dokuz Temmuz'da da Mars Başak Burcu'na geçecek. İşte ayın son günlerinde bu Venüs ve Mars sizin beden görüntünüz anlamında harekete geçmeniz için güzellik temalarının, toplumdaki intibanız ve böyle görünür lobda güzel bir döngüyü başlatıyor, bir operasyon, bir güzellik, bir daha rahata kavuşmaktır, daha sağlıklı olmaktır, daha iyi hissetmektir. Bunun adına özellikle ayın son zamanları, bu dolunay vesaireyi de düşünecek olursam sağlık başlığı daha yoğun gözüküyor. Bu konularla ilgili artık e, operasyon, bir cerrahi operasyon ya da bir döngü ile o zorluğu kapatıyoruz. Biraz profesyoneliz, belki biraz içerisinde korku, tedirginlik de olma ihtimali var. Zorlayıcı gezegenler olduğu için, ama bir kapanış döngüsüne doğru ilerliyoruz ayın sonunda. Uttara Ashadha yıldızı sizden e, profesyonel olmayı, beklenen ne ise onu yapmayı e, gerektiren bir doğadır. Siz de bu şekilde yapmanızı öneririm. Geliyorum ebced değer hesaplamalarına. Sizin için ebced değer hesaplamalarında Ya Şafi esması çıkmış, üç yüz doksan bir defa söylemeye gayret edin. Eğer bir sorunuz olur ise aşağı yorum olarak bırakabilirsiniz. Elimden geldiğince yanıtlamaya çalışırım. Önümüzdeki ay ve diğer aylar görüşmek üzere. Hoşça kalın.